Evet Altılı Bul takipçileri, 21 Mayıs 2024 Salı Ankara programıyla karşı karşıyayız. 9 yarışlı bir programımız var. Güzel program, şartlı bir koşular var. Birbirine denk safkanlar var, sürpriz safkanlarımız var, sürpriz atlarımız var. Yazdığımız gibi gelsin diyoruz. Şansınız tabii ilk önce sizin tuttuğunuz, sizin takip ettiğiniz atlar önceliklidir. Biz burada sadece kendi takiplerimizi ve kendi gelmesi muhtemel olan atları söylüyoruz. Dün mesela Kukita'yı tek verdik. Güzel bir ganyanla, güzel bir harçlık aldık. Devamını bugün inşallah sağlarız. Altılı Bul takibi etmeyi unutmayın. Bomba atlar, bomba kuponlar burada. Diğer yorumcu arkadaşlarımızla beraber siz yarışseverleri bize hizmet etmek için elimizden gelen çabayı sağlıyoruz. Metin Aydın abimize de böyle bir imkan verdiği için teşekkür ediyoruz. Ve programımıza başlıyoruz. Birinci koşu 14'te 1100 metre kumda. Royal Abicer koşusu şartlı 1'de. 8 numara Esil Hanım'a ben çok inandım bugün. Çok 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 inandım. İdmanlarını seyrettim. Aksiyonları düzgün. Bence çalışması da oldukça iyi. Nevzat Avcı hata yapmazsa güne tatlı bir sürprizle başlayabiliriz. Bence ilk koşu sürprizden başlayacak gibi bir hissiyat var. 4 numara Kayhan Bey, 6 numara Talent Song, 8, 4, 6. Önceliğimiz arkasında 3, 11 ve 10 diyoruz. Ama bir kuponumda 8 numara Esil Hanım tek olacak. Öyle bir şansımı deneyeceğim. Ama diğer kuponumda, geniş kuponumda da dediğimiz gibi 8, 4, 6, 3, 10, 11 diyoruz. İkinci koşuya geldik. 1900 çim handikap 16, 4 ve yukarı Araplara mahsus. Yarışta baş kasap ve de yarışmasını izleyeceğiz. Baş kasap düzgün çıkarsa, yerini düzgün alırsa bence Ercan Çankaya ile ikinci tatlı sürprize imza atabilir. Bu ata dikkat ediyoruz. Atabeyli Kırım Rüzgarı Özer'den sonraki tercihlerimiz ama önceliğimiz 6-7 sonra 3-4-5. Üçüncü koşuya geldik. Üçüncü koşu 1000 metre süratli yarışı. Bölgenin gücü Emre Aktuğ ile beraber. Bence bugün en şanslı safkanlardan bir tanesi. Kuzgun Bey'e bakacağız. Ne yapacak, ne edecek çok merak ediyorum. O da ilk yarışını kazandı. Mukan Bey, Ercan Çankaya ile şanslı bir safkan. Taç Yiğit'e dikkat diyoruz. Taç Yiğit bence bugün kupon yırttırabilir. 1-5, 2-3.
Geldik 4. koşuya. 4. koşuda 7 numaralı Sundance Müslüm Çelik'le. Onu çok beğendim sahada. İdmanlarını seyrettim. Gerçekten diğer safkanların arasında 1-1,5 saniye, 2 saniye gibi bir fark var. İdmanlarını da çok çok iyi gördüm. Risk alarak bugünkü tekimi birinci altılı ve ikinci altılı da 7'den yana kullanacağım. Ayakları düz bassın safkanımızın. Bizi yanıltmaz inşallah. 5. koşuya geldik. 5. koşuda handikap 15, 1600 çim, 4 yaşlı Araplar. Göl yanı büyük su kapışmasını zevkle izleyeceğiz. Asil Aslan, Gülayhan ve Lordum. Bu tempoya ayak uydurmaya çalışacak. Ama göl yanı büyük su kapışmasını zevkle izlemeyi düşünüyorum. Nevzat Avcı, Mücahit Bayır kapışmasını izleyelim. Az hata yapan kazanır. Sonrasında 1-2-3. Geldik 6. koşuya. Birinci altında 2-11 geçiyorum. Birinci altının son ayağını, ikinci altında, üçüncü ayağında. Diğer bir kuponumda, devam eden büyük kuponumda 2, 11, 7 ve 10 olarak ekleme yapıyorum. Öyle devam edeceğim. Ama birinci altının 2, 11 olarak. İkinci altının da 2, 7, 11, 10 olarak devam edeceğim. Geldik 7. koşu 2200 kuma uzun mesafeli. Altın Üzüm Hugo kapışmasını bir izleyelim. İkisi de uzun olacak. Uzunları seven safkanlar. Bence şansları çok çok yüksek. Mehmet Akyavuz, Müslüm Çelik. Bence bu iki safkanla güzel ganyanlı işe imza atabilir. Arkasından 8 numara Cihane Bedel. 4 numara Aktay Fırtınası. 7 numara Las Fatih. Dedikten sonra 8. koşuya geldik. 8. koşuda 1 numara Senzefito, 3 numara Hezi Daisy, 2 numara Angeli Toşov dedikten sonra Asil Azra'ya gerçekten dikkat edelim. Bakalım bugün için Asil Azra ne yapacak? Neler yapacak? 9 numara T. Feriştah Mücahit Bayır bomboş kilosunu değerlendirecek. 9 da bizim bombamız olsun. Son ayağa geldik. Son ayak 2-3'ün dışına çıkmaz. Birtwork'le King Era. Dedikten sonra hepinize hayırlı günler diliyorum. Bol kazançlar. Altılı bul videoların altına mutlaka yorumlarınızı, eksiklerimizi görmenizi, bize yazmanızı sizden Arz ediyoruz, istirham ediyoruz. Hepinize hayırlı günler diliyoruz.